Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ın Modlu Survival birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar yeni seriye başlıyorum. Modlu Survival. Yani bu modu, bu Minecraft modunu kurmak için bayağı uğraştım. O yüzden bayağıdır video gelmiyor zaten. Bir iki haftadır uğraşıyorum, mod falan yüklüyorum. Şimdi arkadaşlar yeni seriye başlıyoruz. Bence bu seri güzel olacak. O yüzden arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Yani bu seriyi devam ettirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi oyuna başlayalım. Yavaştan size modları tanıtacağım. Hemen şuradan bonus sandığımızı alalım. Şuradan hemen bonus sandığımızı alalım arkadaşlar. Şunu bir sömürelim. Baltamız da var. Güzel. Hemen şurayı aldık. Şimdi arkadaşlar size ilk modu göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere sol üstte, lan şurada arı varmış. Bizi sokmasın. Sol üstte harita var arkadaşlar. Yani şöyle taba bastığımızda hangi hayvanların olduğunu görüyoruz. Ve bir de mesela B'ye basacağız derken buradan checkpoint falan alabiliyoruz. Lan açlıktan ölüyoruz. Aa, oyun çöktü. Mesela şunları hemen öldürelim yavaştan. Arkadaşlar biraz koyun öldürmemiz gerekiyor. Çünkü yatak falan yapacağım. Ölmüyorlar da dur. Balta lazım olacak. Kazmayla vuralım. Nereye kaçıyorsun lan? Çok güzel vurmuyor mu? Ölmüyor lan. Lan kazma bitti, bu ölmedi. Neyse arkadaşlar şimdi modumuzu gösterelim. Birinci mod işte böyle checkpoint falan alıyoruz. Hepsini göstermeyeceğim. İkinci modumuz da arkadaşlar şöyle ağacın hepsini alıyoruz. Çok güzel bir mod. Yani fazla uğraşmamak için bu modları kurdum. Yani direkt kırılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir mod. Yani birinci bölümde arkadaşlar biraz şurada etleri toplayacağım. Bir ev yapacağım. Bir de hafiften biraz tarım işine gireceğim. Yani buğday muğday ekeceğim. Bakacağız, bu bölüm güzel olacak. Bu arada arkadaşlar siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lan. Kazmam kırıldı lan. Arı var. He, burada var. Vallahi kaç. Minecraft hakkında fazla bilgim yok arkadaşlar. O açlıktan ölüyorum. Bir fırın yapmam lazım. Oyunun zorluğunu da normale aldım. Zor yani. Şuradan hemen bir madene girelim. Yoksa açlıktan öleceğiz. Hemen şuradan taşları alalım. Yani arkadaşlar bayağı güzel modlar indirdim. O yüzden bu seriye güzel bir like sayısı bekliyorum. Bence güzel olacak. O yüzden beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Şimdi şunları alalım. Açlıktan ölüyoruz. Hemen bir fırın yapıp şey yapmamız lazım. Crafting table'da yapalım hemen. Ha, yanlış bir yere girdim. Neyse modları göstermeyelim hemen. Şuradan craft, crafting table'ımızı yapalım. Konuşmayı da unutuyoruz yavaştan. Şuradan hemen fırını. Bir tane fırın yeter.
Vallahi arkadaşlar çok güzel modlar indirdim. Yani söyleyeceğim ama şimdi değil. <laughs> İlerleyen bölümlerde. Dur şuradan hemen bir kazma yapalım. Lan dur, yanlış yere girdik. Şuradan bir kazma. Vallahi kazmamızı yaptık. Yukarıda inekler minekler havlıyor. Pardon, möylüyor. Hmm. Şuradan biraz hemen taş toplayalım. Evimizi yukarıda mı yapsak ya da madenden mi geçirsek? Madenden mi geçirelim? Ne oldu lan? Lan tahta koymamışız buna. Ne çabuk pişti lan. Çok hızlı pişti ha. Yani herhalde açlık bizi yoracak. Çünkü hemen şuradan biraz taş kıralım. Taş bize lazım olacak. Bence evimiz burada olsun. Burayı biraz genişletelim. Birinci bölümde şimdilik burayla idare edelim. Biraz hayvanları falan öldüreceğim. Bir kılıç yapacağım. Koyundur, inektir. Biraz da yani yavaş yavaş olaya gireceğiz. Hepsini söylemeye gerek yok. Yeter bu kadar. Fazla bile. Koyun etimizi alalım. Şuradan bir kılıç. Lan dur. Heh. Kılıç nasıl yapılıyordu lan? Heh. Başka ne lazım olacak? Bize bir de balta lazım olacak. Bir de balta yapalım. Şimdi şuraya bir odun kömürü yapayım ben. on sekiz tane koy buraya. Bir meşale falan yapacağız. O yüzden lazım olacak. Şuraya bir toprak. Kır şunu. Tamam, evimiz şimdilik güzel oldu. Şimdi şu koyunların içinden geçme vakti. Arkadaşlar yani bayağı güzel kılıç modları falan var. Armor, yani zırh modları. Bayağı güzel modlar indirdim. Gel lan buraya. Kusura bakmayın ama siz bana lazımsınız yani. Şimdi hemen şuraya bir şunları da indirelim. Burayı tamamen sömüreceğim. Ama bunları bir çiftliğe mi kursam acaba? Seni de kıralım. Nasıl vuruyorum hiç acımadan. O kadar möylüyor ama işte bizde acıma yok maalesef. Biz niye o kadar ta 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 yapıyoruz ki ya? bir, iki. İki seferde ölüyorlar aslında. Biz çok uzatıyoruz ya. Aa, meşale varmış lan. Ben bu meşaleyi alırım. Oyun çöküyor. <laughs> Şunu da alırım ben. Vallahi sandığımız doldu. Güzel. Şimdi şu arılar acaba beni sokar mı? Bence sokmaz.
Sokar mısın lan beni? Bence sokacak. Neyse ben buradan gideyim. <laughs> Onlar beni sokmadan ben uzayım buradan. Gel buraya gel. Oğlum sen kurtulabildiğini mi zannettin lan? Ya benden kimse kurtulamaz. Gri yün en sevdiğim renklerden biri. Seni de alırım. Şimdi yavaştan bence evimizi yapalım. Güzel bir yere yapmayı düşünüyorum. Lan oğlum sen bu kadar mı koşuyorsun lan? Çok yavaş. Ağır koşuyor. Şimdi burası düzlük alan. Güzel. Bakıyoruz. Burada bir sürü bal kabağı var. Tavuk var lan burada. Çık çık çık. <laughs> Tavukların sesini gerçekte şey yapmışlar herhalde. Aha burada mağara mı var lan? Ben buradan iron bulabilir miyim? Bence bulurum. Ama bence şimdi buralara girmeyeyim ben. Benim biraz şey yapmam gerekiyor. Sen bir tek yiyebilir misin? Tavuk eti bize lazım. Bence biz güzelce sömürürüz burayı. Gel lan buraya. Şimdi bu bölümde arkadaşlar, yani şu geceyi bir atlatalım. Biraz odun toplayalım hatta. Diğer bölümde ev yapacağım. Bakacağız yani. Olaya göre değişecek. Gel lan buraya. Tek yedi lan, balta çok güzel vuruyormuş. Biraz odun toplayalım. Odun güzeldir. Stick mitik var lan. Şimdi akşam oldu. Biz bir eve gidelim. Vallahi uçuyorlar ama. Neyse bunu kırmayayım. Arı var burada. Kırmızı işaretler şimdiden moblar canlandı ve bizim evimiz neredeydi? Lan evimizi kaybetmeyelim bak. Aha evi buldum. Hemen şuraya bir girelim. Şuradan bir yatak. Bayağı da toplamışım ha. Hemen lan dur, şunları önce yapacağız. Şunları önce bir yavaştan hepsini yaptık. Alta koyuyorduk. Bir de üste. Aynen yatağımız oldu. Şimdi şunu bir alalım. Şuraya yerleştirelim. Şu yukarıdan girmesinler. Bence ben biraz ava çıkayım he. Şu zombilerin biraz içinden geçmek istiyorum. Oğlum ilk bölümden riske giriyoruz ha. Neyse aldık bunu. Creeper mı lan o? Vallahi kaç. Creeper'ları hiç sevmem. Işıkla evimize girmesin. <laughs> O yüzden hemen orayı kapatalım. Lan bizim meşalemiz vardı. Şuraya bir meşale. Şuraya da meşale ve yat. Uyuyalım. Şunu bir yiyelim.
Yattık bayağı. Şimdi şurayı bir açalım bakalım. Gündüz olmuş mu? Olmuş. Creeper zannettim onu. Şimdi biz ne yapacaktık arkadaşlar? Size modları göstereyim. Yani birkaç tanesini, hatta hepsini göstereyim. Bayağı kılıç modları var. Yani kılıç modlarını sevdim de bazıları böyle değişik gösteriyor yani. Yapabileceğimi zannetmiyorum. Şöyle bir de drill var arkadaşlar. Bunları yapacağım. Bunlar işimi görecek. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Şurada modlarımız var. Burada da kılıç modlarımız var. Burada fırınlarımız var. Iron'dır, elmastır. Daha hızlı şey olsun diye, yemek pişirsinler diye. Yani fazla uğraşmayalım diye bunları indirdim. Şurada da değişik değişik modlarımız var. Ee, sonrasında bunları ben ilk defa görüyorum. Ha, bunlar da moddan gelenler. Yani bayağı modlarımız var arkadaşlar. Şurada şey kalkan modları var. Başka yani bayağı modlarımız var. İleride bence güzel olacak. Şimdi biz geçmemizi sağlayalım, yoksa aha, kömürümüz olmuş. Hemen şuradan biraz meşale yapayım. Stickle oluyordu değil mi? Evet. Bayağı bir meşale yapayım çünkü bana çok lazım olacak. Dur dur. Bu iki tane kalmasın burada. Biraz takıntılıyım kardeşim. Şuraya dur. Heh, şöyle. sekiz tane lan bir stek meşale yaptık. Biz nasıl bir işsiziz? Neyse şunu da şimdilik burada idare edeceğiz. Lan baga girdi lan, kafası niye öyle? Vallahi ben takıntılıyım. Ben bunu kırarım. Kır bunu. Sefer girme lan. Vallahi ben sokarım. Neyse kalsın burada. Bunların hepsini atalım. Şu etleri alalım bence. Etleri pişireceğim. Yumurtayı at. Kırık taşlarımızı atalım. Şu etleri pişirelim bence. Şu, çünkü biz çok acıkıyoruz. Niye böyle oluyor anlamadım ya. Oyun zorluğunu mu fazla yaptık? Ne yaptık anlamadım. Bunlar pişiye dursun. Biz bir yukarı çıkalım. Ne oluyor ne bitiyor. Şuraya da bir checkpoint alayım arkadaşlar. Modu da size göstermiş olayım. Şuraya mesela ev yazıyoruz. Ev yazdık. Global. Bunu anlamıyorum. Burada kalsın bu. Altın rengi değil de yeşil olsun. Onayla diyelim. Buraya mı aldım modu? Lan dur. Yanlış yere bastık. Buraya almadı lan. Yok, buraya almamış.
Ben de fazla bilmiyorum. O yüzden şuraya bir ev, ev yazalım. Onayla diyelim şuradan. Aldın mı şimdi? Evet. Biz yanlış yaptık. Global yaptık. Belki ondan öyle oldu. Şimdi arkadaşlar yani evi kaybetmeyeceğim. Az önceki gibi aramayacağım. Gördünüz zaten az önce üç yüz altmış döndüm. Bir de akşam oluyordu. Oğlum gel gel benden kaçam. O ne lan? Bu ne oğlum? Bunlar ne lan? Patrol leader. Petrol. İşe al. He. Şey var. Şey yapmıştım arkadaşlar. <laughs> Köylülerden ordu kurma modu indirmiştim. O yüzden buraya gelmişler. Beni selamla, selamlamak için herhalde. Oğlum ne oldu lan? Beni mi döveceksiniz? Vallahi zümrütüm hiçbir şeyim yok kardeş. O yüzden sizi işe mişe alamam. Kusura bakmayın. Peşimden de gelmeyin yoksa hepinizi indiririm aşağı. <laughs> Aslında güzel mod ha. Bak bunlarla var ya bir ordu kurarsın. Çevrenin içinden geçersin. Neyse beni takip etmeyin. Bunlar daha çok beni bulur ha. <laughs> Neyse biz bir evimize girelim. Oğlum bak gelmeyin. Heh. Öyle adam olun. Onlar sürekli gelecek zaten. Ben öyle düşünüyorum. Modu bildiğimden değil de. Şuradan bir iki fırın daha yapalım ya. Şuradan iki tane fırın daha yapayım ben. Şunu al. İki tane. Hemen şuraya nereye yerleştirelim? Şuraya yerleştirelim. Lan dur. Heh. Şuraya kaç tane koyalım? Bu kadar yeter. Etlerimizi pişirsin bunlar. Sen de pişir. <clears throat> Şimdilik etimizi pişirelim. Lan yanlışlıkla şeyi F'ye almışız var ya. Oğlum şu F'yi bırak he. Tuşları karıştırıyoruz ya, böyle bir şey olamaz. Yine acıktık. Bu açlık bizi öldürecek. Şimdi boş şeyleri tamamen atalım. Bunu at. Şunu at. Meşale kalsın burada. Lan oğlum kalsın dedim. Şunu şuraya alalım. Şunu at. Bu da kalsın. Etler kalsın. Etler lazım olacak çünkü. Odun da kalsın. Tamam. Şimdi hemen hafiften ne yapalım? Köylüler gitmedi mi lan? Oğlum yürüyün gidin lan. Şimdi arkadaşlar biraz şey toplayacağım. Biraz tohum toplayacağım. Biraz tohum toplayıp videonun sonuna... Biraz tohum toplayıp arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Çünkü bu kadar yeter. Hemen şuraya biraz tohum toplayalım. Yani dediğim gibi güzel bir like sayısı bekliyorum. on tane oldu şimdiden. Biraz daha toplayalım şöyle.
Diğer bölümde arkadaşlar madene gireceğim. Madene gireceğim. Oradan da şeyler yapacağım. Adı neydi lan onun? Biraz diamond falan toplayacağım. Elmastır, şudur budur. Ee, evimizi yapacağız. Şuraya güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Onun için de bayağı odun toplamam lazım. Hepsini diğer bölümde yapacağım. O yüzden arkadaşlar bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Biraz saçma bir bağlama oldu ama <laughs> idare edelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar ilerleyen bölümlerde güzel şeyler olacak. O yüzden yorumlara kendinizi belirtin. Kimler sonuna kadar izledi, kimler şey yaptı. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.